Önce sayfanın her iki tarafından Önce sayfanın her iki tarafından da eşit yükseklik alıyoruz. İki tarafı da işaretledikten sonra düz olsun diye ufuk çizgisini yapıyorum. Ufuk çizgisini çizdikten sonra ortalarda bir yerde kaçma noktasını işaretledim. Sonra sağdan ve soldan çizgiyi ortalarda bırakacak şekilde herhangi bir ölçü almadan ama ufuk çizgisine doksan derece olacak şekilde bir çizgi çektim. Ve bu çizgiyi kağıdın altına, şuradaki kağıdın altına ve ufuk çizgisine paralel olacak şekilde, yani eşit uzaklıkta olacak şekilde kağıdın sonuna doğru çekip bitirdim. Aynı şekilde üstteki çizgiyi de kağıdın sağına doğru çekip bitirdim. Şimdi bu köşe ve bu köşeden kaçma noktasına cetvelimi koyup çok da bastırmadan çizgi çekiyorum. Yine bu köşeden kaçma noktasına cetveli birleştiriyorum ve çizgiyi çektim. Daha sonra bakın ilk çizdiğim bu yükseklik çizgisinde iki tane cam yüksekliği belirliyorum. Camın alt hizası, üst hizası. Camın alt yüksekliği, üst yüksekliği. Yine bunları da kaçma noktasına doğru çiziyorum. Yine çok bastırmıyorum.
Şimdi binamın yüksekliği alt hizası, üst hizası, camın altı ve üstü burada olacak. Şimdi bana herhangi bir ölçü verilmediyse buradaki binayı nerede bitirmek istiyorsam orada yine kağıdın yanına paralel ufuk çizgisine doksan derece olacak şekilde binanın üstünden, yani üst hizasından ve alt hizasına doğru bir çizgi çekiyorum. Bunu biraz daha koyu bastırarak yapıyorum. Şimdi binamın alt çizgisini ve üst çizgisini de bastırarak yapabilirim. Binamın ön duvarı belli oldu. Şimdi de camlarını yapıyorum. Camın üst yüksekliği buydu. Cam ölçüsünü burada almıştık. Üst, alt, kaçma noktasına çizgi çekmiştik. Şimdi yine duvarına paralel camın genişliğini kendim belirledim. Burası camın üstü, burası altı. Yanına bir cam daha yapıyorum. Üstünden geçen ve altından geçen çizgiler belli olduğu için biraz boşluk bıraktım. Şu genişliği geçmeyecek şekilde alt hizasını da çizdim. Belirledim, koyulaştırdım. Şimdi bir kapı yapacağım. Kapı yükseklikleri camın üst yüksekliğiyle eşit olması lazım. Yine bütün dikine çizdiğim çizgiler ufuk çizgisine doksan derece olacak şekilde ve duvar çizgilerine paralel. Kapı aşağıdan başladığı için evin altına kadar getirdim çizgiyi. Üst hizası camın üst hizasında ve koyulaştırıyorum şimdi. Ve bir cam daha ekliyorum. Bunun da üst çizgisini belirledim. Alt çizgisini de belirledim. İşte bir katlı binanın perspektif çizimi. Bütün dik çizgiler Ufuk çizgisine doksan derece. Bütün yatay çizgiler kaçma noktasına gidiyor. Şimdi yanına iki katlı bir bina çizeceğim. Bakın bunu ölçüyorum. Kaç santim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi santim. O zaman yedi santimde yukarı doğru ölçüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ve buradaki binanın bitiş çizgisinin yanından yedi santim yukarı doğru çıktım. Bu çizgi şimdi benim burada binaya başlarken yaptığım ilk çizgiyle aynı. İki tane pencere yüksekliği belirliyorum. Pencerenin altı ve üstü burada olacak. Ama bu çizgi aynı buradaki gibi ikinci kaçma noktasını henüz öğrenmediğimizden dolayı binanın yatay çizgisini çiziyorum. Herhangi bir ölçü vermediği için öğretmen. Sonra da binanın genişliğini bitiriyorum. Bu genişlikte olacak bu binam dedim. Ve şimdi bakın binanın üst köşesi, alt köşesi. Aynı şurada yaptığımız gibi iki köşe. Buradan kaçma noktasına gideceğim. Altında zaten giden bir çizgi var. O zaman üstündeki çizgiyi götürüyorum. Siz, ben biraz koyu çiziyorum ekranda görünsün diye. Ama siz bu kadar bastırarak çizmeyeceksiniz. Şimdi pencerenin çizgilerini, camın çizgilerini götürüyorum. Camın alt çizgisini götürdüm. Şimdi üst çizgisini götürüyorum. Hepsi kaçma noktasına gidiyor. Bütün giden çizgiler hep kaçma noktasına gidiyor. Unutmayın bunu. Şimdi ikinci katı burada çizmek için pencereleri altta nerede pencere çiziyorsam üstte de aynı yerde pencere çizeceğim. Bakın altta pencereye başlatıyorum. Pencerenin yüksekliği burada belliydi. Üsttekinin de üst katın penceresi de alt katla aynı hizada olacağı için üst katını da çizdim. Şimdi pencereyi bitiriyorum. Alt katı burada bitirdim. Üst katı da aynı yerde bitirdim. Şimdi alt katı buraya bir kapı yapıyorum. Ama üst katta kapı olmayacağı için pencere yapıyorum. Alt katta kapıyı bitirdim. O zaman üst katta pencereyi bitirdim.
Birer pencere daha yapalım ve binayı bitirelim. Üstte pencere, altta pencere, üstte pencereyi bitirdim, altta da bitirdim ve duvarı çekiyorum şimdi. Binayı bitiriyorum. Hem ikinci kat hem de birinci kat. Koyu çektim bitsin diye. Şimdi bu ortadaki çizgiyi de biraz belirginleştiriyorum. Ve pencerelerin bitiş çizgilerini. Böylelikle yan yana biri tek katlı, biri iki katlı binayı çizdik. Şimdi kaldırımı çiziyorum. Kaldırım içinde kaldırım çizgilerini çizerken şuna dikkat edin. Dikine olan çizgi ufuk çizgisine yine doksan derece olacak ya da kağıdın şu bitiş çizgisine, yani bitim yerine paralel. Aynı şekilde yatay çizgi de kağıdın bitimine ve ufuk çizgisine paralel olacak.
Hayır, ısırma. Niye ısırıyorsun?
Kaldırım çizgileri bizden uzaklaştıkça araları, aralarındaki mesafe birbirine yaklaşması gerekiyor. Kaldırım da bu şekilde çizilir. Sokağın diğer tarafı da aynı mantıkla çizilecek.